Merhaba sevgili bitkisever dostlarım. Emine'nin Çiçek Bahçesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Echeveria topsy, yani bilimsel adıyla Echeveria Runyoni Topsy Turvy hakkında konuşacağız. Ve bunun gördüğünüz gibi bir sürü yavruları olmuş. Onların ayrımını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Echeveria topsy yapraklarının kıvrımlı, gördüğünüz gibi bu şekilde kıvrımlı ve dalgalı görünümü sayesinde diğer sukulentlerden hemen ayrılır. Sanki yapraklar kendi etrafında dönüyormuş gibi. Bu şekilde bakın. Şöyle burada da görüldüğü gibi dönüyormuş gibi bir şekle sahiptir. Bu da ona Topsy Turvy, yani alt üst olmuş, ters dönmüş ismini kazandırmıştır arkadaşlar. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Peki bunun özellikleri nelerdir arkadaşlar? Yaprakları mavi, gri tonlarına sahip olup yüksek yoğun, yani güneş ışığına maruz kaldığında hafif, şurada gördüğünüz gibi ve burada gördüğünüz gibi hafif pembemsi haller de alabilir. Rozet formunda büyür ve yapraklarının içe doğru kıvrık yapısı onu oldukça dekoratif hale getirir arkadaşlar. Ortalama 15-20 santim genişliğine kadar büyüyebilir. Topsy sadece yapraklarıyla değil çiçekleriyle de oldukça güzeldir. Şu an tomurcukta arkadaşlar, gördüğünüz şekilde. Bunlar çiçek sapları. Genellikle sonbaharda turuncu sarı renkte çan şeklinde çiçekler açar. Bu çiçekler uzun sapların ucunda çıkar ve bitkiye ayrı bir estetik katar arkadaşlar. Bakımı nasıl olmalıdır peki arkadaşlar? Topsy aydınlık ve güneşli ortamlarda çok daha sağlıklı gelişir. Kışın ise soğuk havalarda, yani don olaylarından korunması gerekir. Toprak seçimi çok önemlidir. Mutlaka iyi dreni olan, suyu hızlı süzen sukulent toprakları tercih edilmelidir. Sulama yaparken kurudukça su verme yöntemini uygulayın arkadaşlar. Yani toprağı tamamen kuruduğunda sulayın. Fazla sulamadan da kaçının. Üretimi ise arkadaşlar, Echeveria topsy hem yapraktan kolayca üreyebilir hem de böyle gördüğünüz gibi yanlardan bir sürü yavru vererek bu yavruları ayırma yöntemiyle de üretebilirsiniz arkadaşlar. Echeveria topsy hem gösterişli yaprak formu hem de kolay bakımıyla koleksiyonlarda mutlaka bulunması gereken bir bitkidir arkadaşlar. Bu şekilde kuruyan yapraklarını da temizlersek bitki daha da sağlıklı olur.
Eğer siz de evinizde farklı ve dikkat çekici bir bitki istiyorsanız topsi sizin için harika bir seçim olacaktır. Tabii ki konuşmayla olmuyor. Uygulamayla göstermek daha etkili olacaktır. Şimdi birazdan bunun yavrularını ayıracağız arkadaşlar. Gelelim şimdi bunu saksıdan çıkaralım ve ayırma işlemini gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü yavrusu var. Bu yavruları ayırarak bitkimizi çoğaltabiliriz. Şimdi şöyle toprağından bir arındıralım arkadaşlar. Bitkinizi bu şekilde ayırırken sulama yapmayın arkadaşlar. Sulama yaparsanız öyle kolayca ayıramazsınız. Yani nasıl diyeyim? Bakın kendiliğinden düştü mesela. Ve hala da küçük küçük yavrular geliyor. Gördüğünüz gibi. Kopan yaprakları da atmıyoruz arkadaşlar. Bunu birkaç gün bekletiyoruz. Burasının kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra o yara kapanınca toprağın üzerine bırakıp yeniden bir bitki elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bakın hala gelen bebekleri görüyor musunuz? Bu büyük olanları alalım ki o arkadan gelen küçükler daha sağlıklı bir şekilde büyüsünler.
Evet, bu kadar yeter. Bunlar da orada büyümeye devam etsin arkadaşlar. Bunu şöyle bırakıyorum. Bunları tekrardan taze bir toprağa, geçirgen bir toprağa dikerek yeniden topsilerimiz oluşacak arkadaşlar. Bakın bir sürü topsimiz oldu. Evet. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Echeveria Topsy'nin benzersiz güzelliğini ve bakım sırlarını keşfettik. Gördüğünüz gibi bu özel sukulent yapraklarının kıvrımları ve estetik görünümüyle her koleksiyona ayrı bir hava katıyor. Eğer siz de sukulent dünyasında farklı bir deneyim yaşamak istiyorsanız Topsy tam size göre. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun ve bitkilerinizle sevgi dolu kalın arkadaşlar.